Herkese merhabalar. Ben Ümraniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri bölümünden 10B sınıfından Salih Agah Cebeci. Bugün size kullanıcı hesapları ve aile güvenliğini anlatacağım. Öncelikle kullanıcı hesabı nedir, ne işe yarar ondan başlayalım. Birden fazla kullanıcının tek bir bilgisayarı kendi özelleştirmeleriyle kullanabilmesini sağlayan altyapıya denir. Bilgisayarı kullanacak herkes, bu aile üyeleri olabilir, bir kardeşiniz olabilir ya da bir misafir olabilir. Bu kişilerin kendisi için yeni bir kullanıcı hesabı oluşturarak o bilgisayarda kendi özelleştirmelerini yapmasını sağlar kullanıcı hesapları. Bu özelleştirmeler masaüstü arka planı olabilir, tema olabilir, hesap resmi olabilir, uygulamalar ve benzeri şeyler olabilir. Her bir kullanıcının kendine özel belgeler, müzikler, resimler, videolar klasörü bulunur. Bu şekilde kullanıcılar ortak bir bilgisayarda kendi kişisel Windows deneyimini elde edebilirler. Windows kurulumu esnasında bir kullanıcı oluşturmamızı ister. Bu sistemde tanımlanan ilk kullanıcı hesabıdır. Ardından istenirse ek hesaplar oluşturulabilir. Her bir hesap Windows üzerine farklı yetki düzeylerine sahip olabilirler. Windows'ta 3 farklı yetki düzeyinde kullanıcı hesabı oluşturabilirsiniz. Bunların ilki yönetici hesabıdır. Yönetici hesapları bilgisayar üzerindeki en yüksek düzeydeki denetimi sağlarlar. Bilgisayarı kurarken eklediğiniz kullanıcı yönetici yetkilerine sahiptir. Bilgisayar yöneticileri program kurup kaldırabilir. Sistemde istediği her türlü değişikliği gerçekleştirebilirler. Bu nedenle çocuklar ve güvenmediğiniz kişilerin yönetici hesabında bilgisayarınızda özelleştirme yapmaları tehlikeli olabilir. Onları standart hesaplarda bilgisayarınızı kullanmasını sağlamanız gerekli. Standart hesaplar sistemde zararlı olabilecek pek çok etkinliği gerçekleştiremezler. Genellikle gündelik yaşamda da standart kullanıcı hesapları kullanılır. Bu hesap kullanıcı yetkilerini sınırlandırdığından birçok virüs bu hesap altında çalışmaz. Çalışamazlar. Bu nedenle bir tür güvenlik katmanı olarak da zaman zaman kullanılabilmektedir. Standart hesapları kullanıp gerektiğinde yönetici hesaplarınıza geniş geçiş yapabilirsiniz. Standart yetki düzeyinde eğer sistemde bir şeyleri değiştirmek isterseniz, mesela bir program kurmak isterseniz Windows size bir uyarı gösterir ve yönetici yetkisine sahip bir hesabın şifresini girmenizi ister. Bunu yaparsanız işleme devam edebilirsiniz. Aksi takdirde işlem tamamlanamaz. Eğer bilgisayarınızda ikinci bir kişi için hesap oluşturuyorsanız standart hesap kullanmanız en uygun seçenektir.
Mesela misafir hesabı oluşturabilirsiniz. Kullanıcı hesabı türlerini anlattığımıza göre kullanıcı hesabı nasıl açılır ona geçebiliriz. Öncelikle başlangıca tıklıyoruz. Buradan ayarlara tıklayacağız. Buradan hesaplara tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim Windows kurulumu esnasındaki açtığım hesap, kullanıcı hesabım. Gördüğünüz gibi yönetici hesabı. Biz yeni bir hesap açmak istiyoruz. Bu yüzden aile ve diğer kullanıcılara tıklıyoruz. Başka bir hesabım daha var. Bu da yönetici olarak açılmış. Biz yeni hesap kurmak istediğimizden bu bilgisayara başka birine ekleye tıklıyoruz. İnternet üzerinde bir işlem yapmayacağımız için bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilime tıklayabiliriz. Kullanıcı adını girelim. Misafir diyelim. Herhangi bir parola girelim. Parolamızı unutmamız durumunda cevaplamamız için güvenlik sorularını girelim. Buna herhangi bir şey yazabiliriz. Dediğim gibi herhangi bir şey yazabiliriz. İleri diyoruz. Gördüğünüz gibi misafir hesabımız açıldı. Hesap türünü değiştire tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu bir standart kullanıcı. Bunu yönetici olarak da yöneticiye de çevirebiliriz. Ancak unutmayın ki kullanıcı hesaplarının hesap türlerini yalnızca yönetici hesabı değiştirebilir. Bu yüzden bilgisayarınızda bir yönetici hesabı bulunması iyi olur. Bunu yine standart kullanıcıya çevirelim. Hesaplar üzerinde daha geniş değişiklikler yapmak için denetim masası yazarak, denetim masasını açarak, kullanıcı hesaplarına girerek kullanıcı hesaplarından değişiklikler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an kullanmakta olduğum hesap budur. Başka bir hesabı yönetin dediğimizde diğerlerini göreceğiz. Gördüğünüz gibi misafir hesabı, yerel hesap. Bu bir standart kullanıcı hesabıdır. Buradan hesap adını değiştirebiliriz. Parolayı değiştirebiliriz. Hesap türünü değiştirebiliriz. Hesabı silebiliriz veya başka bir hesaba geçiş yapabiliriz. Başka bir hesaba geçiş yapabilmek için CTRL Alt Delete tuşuna basmamız gerekir. Buradan kullanıcı değiştirden kullanıcı hesabınızı değiştirebilirsiniz. Yine denetim masasında hesap türünüzü değiştirinize tıkladığınızda şu an yönetici konumundaki olan hesabınızı standart veya yönetici konumuna getirebilirsiniz. Böylelikle yeni bir kullanıcı hesabını nasıl açtığımızı ve kullanıcı hesaplarının yetkilerini nasıl değiştirdiğimizi görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.